Bunları niye anlattım değerli kardeşlerim? Üretim çok önemli. Tarımsal üretim çok çok önemli. Ve tarımsal üretimin ne kadar önemli olduğunu önce iklim değişimi, ardından pandemi ve sonrasında da Rusya-Ukrayna savaşında paramız var alamıyoruz diyen gelişmiş ülkelerin sesini duyduk. Teknolojimiz var, buna erişemiyoruz diyen gelişmiş ülkelerin sesini duyduk. Ama bizim hamdolsun ülke olarak bir eksiğimiz, noksanımız olmadı. 2002 yılında 65 milyon olan nüfusumuz bugün 85 milyon. Fazladan 20 milyon geldiği halde 2002'de kişi başı milli gelir 3600 dolar gibi düşük düzeydeyken şimdi 12.000 dolarlara kadar çıkmış ama 10.000 dolarlara gerilemiş olsa da 3 kat artmış bir gelirde doğal olarak sofraya koyduklarımız da değişmiş ve çeşitlenmiştir. Bir de 15 milyon olan 2002'deki turist sayısı bu 50 milyona çıkmıştır bugün itibariyle. Bu 50 milyonu da yine doyuran bu ülkenin üreticisidir. Yetmedi, bir de ihracatımızı 2 milyar 800 milyon dolardan 2021'de 25 milyar dolara, şimdi de 30 milyar dolarlara eriştirdik. 2023 hedefimizde Allah izin verirse 35 milyar, 36 milyar dolar olsun arzu ediyoruz. Peki nedir bu 35-36 milyar dolar? Bu şu 2002'de tüm Türkiye'nin yaptığı ihracattır. Şu sorulabilir. İhracat yapıyoruz, peki ithalatımız yok mu? Elbette var. Ama net ihracatçıyız. 19 yılda ihracatta, net ihracattan dolayı dış ticaret fazlamız 87 milyar dolar arkadaşlar. Yani bunun sektör adına ne kadar önemli bir sektör olduğunu değerlendirmek bakımından bir kez daha ifade etmek isterim. Bir diğer konu da üretici kardeşlerim. Bizim burada da var, ön tarafta var, bir mottomuz var. Geldiğimiz günden beri söylüyoruz. Sen üret yeter. Çünkü biz üreticimizin yanındayız. Üreten insanların yanındayız. Ama burada tarım söz konusu olduğu için üreticimizin, çiftçimizin yanındayız. Bu yıl izlemiş olduğunuz TMO aracılığıyla alım politikamız çerçevesinde 6.2 milyon ton arpa ve buğday aldık.
Mısır, hakeza, çeltik aynı şekilde. Karadeniz bölgesinin iki hakim ve tek ürünü olan çay ve fındık, üzüm. Bunlarla ilgili alımlarımızda özellikle üreticilerimizi rahatlatma adına çok büyük bir destek olmuştur. Burada dile getirildi değerli arkadaşlar. Biz destekleri ki 2022 yılı desteklerimiz 40 milyar dolar, 40 milyar liraya yaklaştı. 39.2 milyar lira. Ama şunu söylemek isterim. Hatırlarsanız destekler eskiden 2022 mahsulünün desteğini 2023 yılında. Hatta işte biz öne çektik, gayret ettik derken Mart ayından önce verilmiyordu, veremiyorduk. Ama şu anda yaptığımız bu düzenlemelerle, Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle bu enflasyon ortamında 6 ay öne çektik ve 6 ay öne çektiğimiz destekleri aynı olarak kullanması için üreticilerimizin onlara Ziraat Bankası tarafından verilen kartın üzerine sadece mazot ve gübre alımında kullanacakları şekilde tanımladık. Bununla da yetinmedik. Tekrar dedik 100 bin liralık sıfır faizli kredinin limitini 200 bin liraya çıkaralım. Ve o 200 bin liralık kredinin de 100 bin liralık kısmını yine o Ziraat Bankası kartına sadece mazot ve gübre kullanımında kullanılmak üzere, alımında kullanılmak üzere tanımladık. Peki bu ne anlamı ifade ediyor? Biz diyoruz ki üreticimize, sen tarlaya giderken, ekime giderken, ki bu sene bir miktar belki gecikti ama ilk uygulama değerli arkadaşlar. Bundan sonraki yıllarda bunun olmayacağını göreceksiniz. Bütün bunlara rağmen 5 ay öne çekmiş olduk. Ve mazot, gübre üretim sezonu boyunca kullanılan bir şey. Tabii bilmeyen bunu niye Ekim ayında vermediniz diyebilir. Onun için bu izahı yapıyorum. Bu da gerçekten üreticimizi bu konularda tarlaya giderken, bağ bahçeye giderken dert etmemesini sağlamak adına atılmış bir adım. 1 Ekim itibariyle biliyorsunuz hepimizi yoran ve gerçekten bizim il ilçe müdürlüklerimizi de meşgul eden ve onların da çiftçilerimize vermeleri gereken teknik hizmeti veremedikleri bir uygulama olan ÇKS'yi o klasik uygulamadan E-Devlet'e taşıdık. E-Devlet'te şu anda dün itibariyleydi, bugün de muhtemelen daha da fazladır. 517 bin ÇKS belgesi alınmış. Çiftçi kayıt sisteminden çiftçi belgesi alınmış. Şimdi bunlara bırakın diğer zahmetini, işinizden ayrılıp bir yerlere, il ilçe müdürlüklerine gitme zahmetini bir kenara bırakın. Çevreye verdiğiniz egzoz emisyonuyla verdiğiniz zararı, onu da bir kenara bırakın. Hani o konulara da hiç takılmadık diyelim. Ya en azından cebimizdeki parayı düşünüyorsak 100 lira, sadece bir 100 liralık ki asgari 100 liralık bir harcamayı 517 bin belgeyle çarptığımızda tam karşımıza 51-52 milyon liralık çiftçinin cebinde kalan para var. Peki bu kadarla mı sınırlı kalacak? Hayır. Allah ömür verecek. Bu yılın sonunda, gelecek yılın başında çiftçilerimizi hiçbir yere gitmeyen, oturdukları yerde bütün işlemlerini yapan bir akıllı uygulamayla tanıştıracağız. Tarım Cepte uygulaması. Bu uygulamanın da inşallah bir lansmanını önümüzdeki yılın başı veya bu yılın sonu itibariyle yapacağız. Bunu da gerçekleştireceğiz.